Bugün Sokak Kitap Fuarımızın 5. günündeyiz. Ben gururla bunu ifade etmek istiyorum ki böyle bir etkinlik ilk defa yapıldı bu kentte. Hele de bunu bir sivil toplum kuruluşunun yapması çok daha anlamlı bence. Demek istenince bazı şeyler oluyormuş. O nedenle ben bu sivil toplum kuruluşuna, dolayısıyla başkanı Ramazan Sevinç'e çok teşekkür ediyorum. Girişimleriyle ve bu bütünlükle şu fuar günlerini gündeme getirip gerçekleştirildi. Gerçekleştirdik diyorum hep beraber. Az bir şey değil, 60 üzeri yazar burada kendisini ifade etme imkanı buldu. Kitaplarını halka sunma imkanı buldu. Az şey mi efendim? Diliyoruz ki bu bir geleneksel duruma girer. Diliyoruz ki bu çok daha geniş anlamda olur ve bizim kendi yazarlarımız da bu imkandan faydalanırlar. O nedenle ben tekrar Halk Kürsüsü Derneği ve Başkanı Ramazan Sevinç'e ve bize bu imkanı sunan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne, başkanına, diğer yetkililere çok teşekkür ediyorum. Çok önemliydi bizim için. Sağ olun, varlığımızı bize hissettirdiniz. Burada herkes görüyorsunuz bekliyor, alışacak, okuma imkanını sağlayacağız bu kente de. Hani diyoruz ya, işte okuma çok az, okuma yok. Ama eğer biz bununla kitaplarımızı neyse, bu kitaplar çocuk için olabilir, genç için olabilir, duygusal olabilir. Bunların hepsini sergileyerek insanlara bu okuma zevkini biraz da galiba bu farkındalığı biz vereceğiz. O nedenle çok mutluyum. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelir. Devamında da bulunmaktan büyük zevk alırım diyorum. Teşekkür ederim.